Cüneyt Arkın replikleriyle yaptığı rap klibi milyonlar tarafından izlenen Miraç bu kez de Kemal Sunal replikleriyle bir beste yaptı. Sadece yirmi dört saatte üç milyon izlenen klip sonrası Miraç ekibimizi bir kez daha konuk etti.
Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah.
Yüzü gülen adam Kemal Sunal adı.
Anladı adam. Yüzümden anladı.
Konuşmadan komik olmak hüneriniz.
Aynen beni tarif ettiniz.
Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir.
Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir.
Mizah senin imzan, bu alemde teksin.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Önce Cüneyt Arkın klibiyle gönüllerde taht kurdu.
Mavi gözlü dev, o adı Cüneyt Arkın.
Kiminle istiyorsanız dövüşmeye hazırım.
Korkusuz bir kahraman olup tarih yazdın.
Rahat durmazsan bil ki canını yakarım.
Komiser Kemal parayla satın alınmaz.
Senin paran benim için bir yaramaz.
Kabus olur çöker Bizans surlarına.
Fatih yoksa fedaisi burada.
Bu şarkıyı yapmak için bir on beş tane kadar Kemal Sunal filmi izledim üç dört gün içerisinde. Hoşuma giden kesitleri tekrardan aldım.
Şimdi de Kemal Sunal replikleriyle yaptığı videoyu milyonlarca insan izliyor.
Kemal abi, bize sen lazım.
Ne? Çok doğru, lazım.
Ben de böyle anarım.
Yok canım.
Özlem kalpte, tüm Türkiye bilir.
Nerede? Bak bu olabilir.
Kemal Sunal için ne söylenebilir ki? Eşsiz bir insan. E, alemde teksin diyor şarkıda.
Rapçi Miraç, Yeşilçam aşkını sanatıyla birleştiriyor.
Kemal abi, bize sen lazım.
Ne? Çok doğru, lazım.
Ben de böyle anarım.
Yok canım.
Özlem kalpte, tüm Türkiye bilir.
Nerede? Bak bu olabilir.
Sen gibi gülemedi bir daha birileri.
Ben çok iyi adamdım ya. Değil mi?
Önce Cüneyt Arkın, sonra Kemal Sunal. İki büyük usta, iki büyük isim. İşte tam da burada Miraç'ın hünerli parmaklarıyla, muhteşem bestesiyle bambaşka bir hale geldi.
Yüzü gülen adam Kemal Sunal adı.
Anladı adam. Yüzümden anladı.
Konuşmadan komik olmak hüneriniz.
Aynen beni tarif ettiniz.
Ramazan'a kızar ama hemen affedebilir.
Arkadaş için çiğ tavuk bile yenir.
Mizah senin imzan, bu alemde teksin.
Tutmayın küçük enişteyi, salıverin gitsin.
Olumlu tepkiler çığ gibi büyürken yeni ustalarla yeni klipler yapmaya devam edecek.
Güzel adamım güzel. Allah övmüş de yaratmış maşallah.
Yüzü gülen adam Kemal Sunal adı.
Anladı adam. Yüzümden anladı.
Konuşmadan komik olmak hüneriniz.
Aynen beni tarif ettiniz.
Yeni nesile, genç kuşağa Yeşilçam'ı tekrardan bir özlem uyandır, uyandırmak, tekrardan onların dönüp bu filmleri izlemesini sağlamak benim için de ayrıyetten bir e, keyif oluyor.
Sen gibi gülemedi bir daha birileri.
Ben çok iyi adamdım ya. Değil mi?
Kralı da olsan o parolayı soracak.
Başak bulamadın şafak.